Yani bir çocukluğunda diş hekimine giden biri eğer çok ağrı hissettiyse, kötü bir tecrübe yaşadıysa bu e, büyüdüğünde de yine bu alışkanlıklarına sirayet edebiliyor. İşte artık bazen hastalara kulaklıklar veriyoruz. Hani o zaman zarfında bir müzikle bunu baskılayabiliyor gibi gibi devam ediyor. Ama sesimiz evet biraz sesli soluklu tedaviler yapıyoruz, doğru.
Peki bu artık bir fobi diyecek olursak, bu fobiyi nasıl aşabiliriz? Hatice Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugünkü konumuz diş hekimlerinden korku. Peki hekime gitmekten çok korkulduğunu duyuyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
E, tabii bizim de maalesef kötü bir ünümüz var. Diş koltuğunun nasıl kadın doğum koltuğu, diş koltuğu, hani bunlar biraz daha sınır aşımı gibi, mahremiyet aşımı gibi oluyor. Normalde çünkü bir sosyal mesafede olduğumuzda hani minimum otuz kırk elli santim biriyle bir yakınlığınız olabiliyor ama diş hekimine geldiğinizde aslında biraz daha çaresiz bir şekilde hani bir e, koltuğa uzanıyorsunuz, ağzınızı açıyorsunuz, tanımadığınız biri var. Normalde kimsenin görmediği, belki sizin bile dikkatli incelemediğiniz size ait olan bir yapıyı bir yabancıyla paylaşıyorsunuz. Pek tabii ki bunun verdiği bir rahatsızlık hastalarımızda oluyor. Bir diğeri öğrenilmiş korkular dediğimiz aslında çocukluk travmaları. Yani hani evet belki bizim koltuğumuz da çok rahat olmayabilir ama e, basında, medyada, toplumda, aile içinde de hani biraz koltuğu kötüleyen söylemler de maalesef insanları etkileyebiliyor. Yani bir çocukluğunda diş hekimine giden biri eğer çok ağrı hissettiyse, kötü bir tecrübe yaşadıysa bu e, büyüdüğünde de yine bu alışkanlıklarına sirayet edebiliyor. Ya da işte çocuklar gelmeden önce doktora işte anne babanın işte yine hadi seni dişçiye götüreyim yavrum, bunlar da tabii birazcık bunları pekiştirebiliyor. Yani o kazanılmış korkular, yaşanılmış tecrübeler ileri yaşlara taşınabiliyor.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Çocukluktan kalan kötü hatıralar bu korkuyu etkiliyor.
Evet, pek tabii ki. Onun için hani çocuklara bir problem yaşamadan düzenli kontrole yönlendirmek çok önemli. Geçmişte diş hekimliğinde branşlaşma bu kadar fazla değildi. Bir diş hekimi bütün işleri yapabilir, bütün branşlara dahil olabilirdi. Ama günümüzde çocuk diş hekimliği, pediatrik diş hekimliği dediğimiz bir yapı da var. on dört yaş altındaki çocukların dişler, yani bebekken dişler ilk çıktığı zamandan itibaren aile tarafından bir düzenli kontrol yapılması, bu çürüklerin eğer olursa erken dönemde e, tespit edilmesi, daha basit tedaviler ve koruyucu tedavilerle aslında o ilişkinin daha sağlıklı bir şekilde oluşmasına neden oluyor.
Ee, onun için dişler çıktığı zaman bir diş hekimi kontrolünün yapılmasını biz tavsiye ediyoruz.
En çok ağrıdan korkulduğu söyleniyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Doğru, yani yine ağrıya da baktığımızda e, geçmişte kullandığımız ağrı kesici anestezik solüsyon, yani bu uyuşturduğumuz yapılar gün geçtikçe çok daha iyi bir seviyeye, ağrı e, durdurucu seviyelere geldi. Yine sedasyon dediğimiz, genel anestezi dediğimiz hastayı tamamen bayıltıp uyutarak yaptığımız tedaviler de var. Onun için eğer bir işlem çok meşakkatli ve ağır bir cerrahi ise farklı yöntemlerle anesteziler uygulayarak da yine ağrıyı maskeleyebiliyoruz. Şunu güvenle söyleyebilirim, yaptığımız tedavilerde artık işlem esnasında hastalar ağrı duymuyor. Geçmişte antibiyotik de ağrı kesici de bu kadar fazla değildi. Çok enfekte bir dişin çekimini artık öncesinde antibiyotik kullandırmadan yapmıyoruz. Bunun için de ağrıyı maskelememiz ve baskılamamız artık oldukça mümkün. Yani koltuklarımız bizim de daha konforlu bir durumda şu an.
Peki hocam o matkap sesine ne diyorsunuz? <laughs> Hepimizin korkusu.
Evet, o matkap sesi maalesef hala aynı. O matkap sesini de tabii ağzın içinde çalıştığını düşünürseniz sizin hissetmeniz, o işte kafa içi basınç, yakınlık vesaire dediğimizde yine aynı şekilde devam ediyor. Herhalde diş hekimliğinde o aletlerde bir devrim yapmak istesem o aletin <laughs> sesini ben de susturmak isterim. Bizler için de bir baskı, hastalar için de bir baskı. O henüz tamamen kesilmiş değil ama neler yapıyoruz? İşte artık bazen hastalara kulaklıklar veriyoruz. Hani o zaman zarfında bir müzikle bunu şey yapabiliyor, baskılayabiliyor gibi gibi devam ediyor. Ama sesimiz evet biraz sesli soluklu tedaviler yapıyoruz, doğru.
Diş hekimi korkusuyla birçok hasta tedavisini erteleyebiliyor, nasılsa geçer diyebiliyor.
Aslında bu da yanlış bir durum. Çünkü aslında siz korkarak gittikçe korktuğunuz şeye daha çok yaklaşıyorsunuz. Dişiniz ufak ağrıdığında belki minik bir çürüğünüz var. Dolgu yapacağız, geçeceğiz. Gittikçe şiddetleniyor, kanal tedavisi gerekiyor. Gittikçe harap oluyor, çekim gerekiyor. O gidiyor, implant gerekiyor. Aslında ihmal ettikçe ve süreyi uzattıkça tedavinin daha kompleks hale gelmesini ve daha uzun olmasını sağlıyorsunuz. Ya da en basit bir temizlik işlemi için üç senedir gelmedim diyen hastayla altı ay önce yaptırdım diyen hasta birbirinin aynısı değil. üç senelik bakımsızlığı düzenleme ile altı aylığı düzenleme süre anlamında da tedavi protokolü anlamında da farklı. Onun için aslında korkuyorsak daha çok gelmemiz lazım, daha sık ziyaret etmemiz lazım ki işler korkutucu boyutlara gelmeden biz çözümünü bulabilelim.
Peki bu artık bir fobi diyecek olursak, bu fobiyi nasıl aşabiliriz?
Tabii bu bir fobi, doğru söylüyorsunuz. Şimdi bunun temel kök nedenini aslında bir değerlendirmek lazım. Hani ne oldu da ben buradan korktum? İşte bir kere kanal yaparken çok canımı acıttılar, onun için mi korktum? Ya da hiçbir şey yok, annem çok tedavileri yaptırdı, onun o müşkül durumunu gördüm ve onun için mi korkuyorum? Bunun sebebini bence hekiminizle paylaşmanız oldukça önemli. Bir diğeri, yapılacak tedavileri bir tedavi planlaması protokolü yarattığımızda daha basitten, daha az sıkıntı yaratacaktan daha kompleks haline getirmek daha uygun oluyor. Yani önce belki bir hekiminizle anlaşabiliyor musunuz, sevebiliyor musunuz? Bu çok önemli. Bizim için de yine aynı şey önemli. Ee, biz hastalarımızı uyutarak değil, birebir, biz sürekli bir operasyon halindeyiz ve hastayla iletişim halindeyiz. Ben de bir hekim, ben de bir insan olarak isterim ki karşımdaki insan da benim ona gösterdiğim özeni ve tutumu bana gösterebilsin. Onun için bunu bir samimiyetle hekiminizle paylaştığınızda arkasındaki tedavinin ve protokolün oluşması daha kolay oluyor. Onun işte ben de dişçiden nefret ederim, hiçbir şey yaptırmak istemiyorum, nereden çıktı bunlar deyip iletişimi kapayan bir hastayla temasa geçmektense bunları bana anlatıp çözüm yollarını beraber oturup tedavi protokolünü birlikte ayarladığımız bir hastayla bakmam çok daha önemli. Bunda da çok yol kat ediyoruz. Çok güzel işler, çok meşakkatli işleri bile böyle bir büyük rahatlıkla bitirdiğimiz hastalarımız var. Bazen bu fobileri e, önüne geçmek için destek aldığımız durumlar oluyor. Hiç koltuğa oturamayan hastalarımızda ya da mental olarak sıkıntılı hastalarımızda, iletişim kuramadığımız hastalarımızda da genel anestezi yöntemiyle de tedavileri yapabiliyoruz.
Yani aslında yani korkularımız eskiden kalan korkular. Belki de modern diş hekimliğinde ağrılar ve stres minimuma indirildiğinde korkularımızdan eser kalmıyor ama karşılıklı da açık iletişime ihtiyaç duyuyorsunuz.
Evet, çok doğru. Artık hani dediğiniz gibi modern diş hekimliği, eskiden hekim bile olmayan kimi meslek kollarının işte dağlayarak, çekerek vesaire yaptığı tedavilerin o geçmişe gitmek ya da işte korku filmlerindeki işkence sahnelerinde kerpetenle dişi çekmek, bunlar artık yok. Yani bizim hekimliğimizde, dünya genelinde de bunlar yok. Onun için hani biraz daha ılımlı bir yaklaşım yapıp bir adım attığınızda muhakkak cevap bulacağınızı düşünüyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Düzenli kontrollerinizi ihmal etmeyin. Dişiniz ağrıyınca değil, nasıl check-up'lar yapılıyor, dental check-up'larınızı da takviminize ekleyin. Ayrıca sormak istediğiniz sorular olursa yine burada bize sormaya devam edebilirsiniz. Doğru bilgiler için kanalımızı takip edin.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.